Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Kasımpaşa ile Alanyaspor karşı karşıya geliyor. 32 puanla 7. sırada yer alan Kasımpaşa son maçında Trabzonspor'u deplasmanda 3-2 mağlup etmişti. İç sahadaki son maçında da Hatayspor'u 3-0 mağlup eden Kasımpaşa galibiyetlerini sürdürmek istiyor. Alanyaspor ise 27 puanla 13. sırada bulunuyor. Son 7 maçından bir galibiyet alabilen Alanyaspor deplasmandan puan ve puanlar çıkarma peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk dönem oynanan karşılaşma 3-3 sona ermişti. Bu karşılaşmanın da golü geçmesini bekliyorum. 2, 5 üst 1.44 16.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.